Bakınız insanlara, bilimden, ilimden ve kendilerini geliştirmekten uzak olan toplumlar aynı zamanda psikolojik çöküntülerin eşiğinde olan toplumlardır. Bu yüzden biz kendimizi ne kadar ilerletir her konuda, bu zaman, şu ana kadar hiç size ben Kur'an, tefsir, hadis, matematik, fizik dedim mi? Tek kullandığım cümle ne? İlim. Eğer toplumlar kendilerini geliştirme niyetinde olmazlarsa onları sömürecek zaten başka toplumlar gelir, üzerlerine çökerler, onların enerji ve kuvvetlerini de alırlar, giderler. Peki bu hale düşmemenin anahtarı neymiş? İlim. Şu an yaptığınız iş. Kendinizi küçümsemeyin demeye çalışıyorum. Önce insan kendini tanırsa, potansiyelinin farkına varırsa, hele ki sizin olduğunuz yaşlarda, o zaman dünya değişir. O zaman dünyada bazı fikirler dönüşür. Ama biz oturduğumuz yerde hareketsiz, amaçsız, enerjisiz, boş bir çuval gibi hareket etmeye devam edersek her rüzgarın peşinden savrulur. Bir yaprak misali nereye konacağını bilmeden uçup gideriz. Peki bu Müslümanın olması gereken bir tavır mı?